Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Ee, akşam saatleri birden aklıma e, esti ve aranjman yapmak istedim. Elimde şöyle seramik bir saksım var. Bu saksının dışı aslında krem rengi, düzdü. Ee, ben bunu kendim böyle kendi zevkime göre boyadım. İçi bakın sırlı, altında kocaman deliği var. Elimde de şöyle sukulentlerim var. Türlerini de söyleyeyim size. Ee, Echeveria Melaco Red var. Ondan sonra Sedum Adolphi. Şöyle çok güzel renkli bir sukulentim var. Sonra Pacificum Oviferum. Bu da güneşte çok güzel renklenen bir tür. Böyle bir sedumum var. Sedum e, Morganium. Şöyle bir pasiveriamız var. Gayet güzel renklenmiş. Bunlar evdeydi arkadaşlar. Evde renklendiler açık havada. Echeveria purpusorumumuz var. Böyle çift başlı. Bakın gayet güzel renkli bu da. Ee, bakayım bu kabın içine sığdığı kadar Echeveria texensis'imiz var. Bunun içine sığdığı kadar tepiş tepiş bir aranjman yapmak istiyorum. Dediğim gibi bir anda aklıma esti. Uzun süredir aranjman yapmamıştım. Şöyle hemen elimle hazır, daha önceden hazırladığım karışım toprağımdan aranjman saksısını dolduruyorum. Tam ağzına kadar doldurmadım. Çünkü bitkileri diktikten sonra toprak ilave edeceğim yanlarından. Olmazsa olmazımız burada lekadımız da var, ince. Onu da dikim işlemi bittikten sonra çiçeklerin etrafına dolduracağım. Hemen bitkileri beş buçukluk saksılardan çıkartıp alttaki toprağını ufak ufak böyle bazı türler birbirinden ayrılmasın diye tamamen toprağını temizlemeyeceğim. Bu formda kalmasını istiyorum. Toprağı da çok fena değil. Genellikle çok taşlaşmış, kötü bir torf olursa e, onu tamamen temizliyorum. Sadece çıplak kök bırakıp öyle dikiyorum. Ama bunu bütün kalması için böyle toprağını kalıp halinde dikmek istedim.
Evet, en çok sevdiğim şey gerçekten aranjman yapmak. Sukulent aranjmanı yapmak. Bunun yanına ne dikelim? Bunu dikebiliriz. Hemen sedeveriyamızı. Bunu zaten yeni dikmiştim. Ee, yukarıda hepsi bir arada büyük bir saksıda dikiliydiler. Şöyle çevireyim. Göreceğiniz şekilde burayı biraz daha toprakla besleyelim. Bitkiler saksının içine gömülmesin. Saksının dışında kalsın. Hatta biraz daha yükselteceğim. Şöyle küreğimi bulamadım şu anda. Onun için elimle dolduruyorum. Çünkü video çekmek için ön hazırlık yapmadım. Bir anda aklıma esti aranjman yapmak. Yaparken de video çekip sizle paylaşmak istedim. Siz de evlerinizde sıkıldıkça alın toprağı, saksıyı, saksı bulamazsanız evdeki boş yoğurt kaplarını böyle toprakla uğraşın. Bütün stresinizi, sıkıntınızı alsın arkadaşlar. Purpusorumumuzu hemen beş buçukluk saksısından çıkartıyorum. Altındaki toprağını şöyle temizleyeceğim. En alttaki kurumuş yaprakları, cansız olanları hafifçe kopararak temizleyip alıyorum. Bakın yaprak e, kopmak üzereymiş. Bitkiden ayrılmadan önce kendi kendine kök ve kök salmış ve yavru yapmaya başlamış. Arka tarafta bilgisayarıma mesaj geliyor. Arkadaşlar şimdi ben e, dükkanda sürekli bilgisayarın başında oturmuyorum. Mesaj attığınızda e, laptopum sürekli açık. Mesajlar görülmüş e, zannediyorsunuz siz ama ben bilgisayarın başında olmadığım için bazen mesajlarınızı görmüyor olabilirim. Yani görüp de cevap vermiyor zannetmeyin. Başka işlerle uğraşırken mesajlar orada birikiyor. E, masanın başına oturduğumda bütün mesajlara toplu olarak cevap veriyorum. Hemen pasipitumumuzu da hatta ortaya çok yakışacak. Bu biraz daha irice diğerlerinden. Onu ortaya yerleştirdik. Hemen Echeveria texensis. Bakın bunun toprağı çok kötüymüş gerçekten. Altında yavrusu da var.
İnce ponza kullanmışlar torfla beraber. Kurumuş yapraklarını da temizliyorum. Mart ayındayız. Bahar geldi. Bahar aylarına başladık ama hava gerçekten çok soğuk. Benim dükkan aşırı soğuk. Dışarı çıktığım zaman sokak daha sıcak, inanın. E, yerler komple kalebodur. Çok soğuk oluyor. Dükkanın iki tarafı komple cam. E, bir tarafta da açılır kapanır bir pencerem var. Isıtmak çok zor oluyor dükkanı. O yüzden bayağı üşüyorum yani akşama kadar. Evet, bunu da hemen şuraca dikiyorum. Böyle sıkıştırıyorum ki gül formunda olsun. Bitki çok fazla yapraklarını açmasın. Böyle daha güzel olacak. Bunun yanına hemen bunu renklendirelim. Sedumumuzu. Genellikle dükkandaki sukulentlerin toprakları kuru oluyor arkadaşlar. E, kargo ile gönderim yaptığım için ıslak toprakla göndermek istemiyorum. O yüzden sulama yapmıyorum ama çok uzun süre kalacaksa ben de o zaman toprağını değiştirip e, rutin sulama yapıyorum. Bunların da toprağı gayet kuru, gayet güzel. Hemen bu kızımızı da buraya yerleştirdim. Yaprakların toprağın altında kalmamasına özen gösteriyorum. Melakomuz da toprağı kupkuru. Hemen onu da temizliyorum. Bu aranjmanı yapıp eve çıkartacağım arkadaşlar. Açık havada güzel renklensin. Hatta yağmur yağarsa biraz yağmurun altında bırakacağım. Yağmur suyundan nasiplensinler. Şöyle alttaki kurumuş yapraklarını aldım.
Birazcık toprak ilave edelim. Kediciğimiz de burada arkamda sandalyenin üstünde yatıyor. Yerler çok soğuk olduğu için yere basmak istemiyor. Şimdi buraya ufak minnoş bir şey daha bulacağım. Şöyle alalım. Şu krasulayı oraya dikmek istiyorum. Krasulamızı da yine çok fazla dağıtmadan biraz toprağın alttaki fazlalığını alıp şuraya sıkıştıracağım. Evet. Görebiliyoruz herhalde. Vallahi çamurda oynayan, sokakta oynayan çocuklar gibi e, burada ne üst kalıyor insanda ne baş kalıyor. Bütün gün toprağın içinde ama gerçekten çok zevkli. Hemen şöyle kil bilyemizi alıyorum. Saksımızı şöyle bir sirkeleyip toprağın iyice aşağı çökmesini sağlayacağım. Şimdi hemen bu bütün bitkilerin kenar boşluklarını kil bilyesiyle dolduruyorum arkadaşlar. Lav taşı da olabilir. Elinizde hangi malzeme varsa kullanabilirsiniz.
Biraz yavaş yavaş davranıyorum. Ee, bazı yorumlarda bitkilere çok hızlı davrandığım söylendi. Ama el alışkanlığı, ben e, çoğunlukla vakitle yarıştığım için, zamanla yarıştığım için her işi çabuk çabuk yapıyorum. O yüzden alışkanlık olmuş. Çiçeklerin de topraklarını çabuk çabuk temizleyip çabuk çabuk dikiyorum. Şimdi birazcık kendimi frenlemeye çalışacağım. Fırsat bulup çok fazla video atamıyorum arkadaşlar. E, haftada bir kere biliyorsunuz e, toptancı seraya gittiğimde yeni ürünler getirince tanıtım videosu çekebiliyorum. O, her hafta rutin çekiyorum onu. Onun dışında e, fırsat bulabilirsem ufak tefek bilgi amaçlı videolar çekmeye çalışıyorum. Ben de isterim bol bol haftada birkaç video çekip e, sizlerle paylaşmayı ama inanın dükkan ortamında çok fazla fırsat olmuyor. O yüzden şimdi aklıma esmişken e, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hemen buradan tekrar edeyim arkadaşlar. Dükkanım İstanbul Kasımpaşa'da, Avrupa yakasında Ütopya Çiçek Evi. E, adresimi vereyim. Zincirlikuyu Caddesi, Küçük Piyale Mahallesi, numara yüz on sekiz C, Kasımpaşa, İstanbul. E, WhatsApp'tan e, ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp sipariş hattım. Ütopya Kaktüs Sukulent Paylaşım Sergisi Facebook satış grubum. Instagram sayfam nurcan nokta s r b s. Bunları da buradan belirtmek istedim. Evet, bunları da hemen böyle boşlukları dolduracak şekilde yerleştiriyoruz. Videomu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın alelacele böyle bir aranjman saksısı oluşturduk. Şimdi bunları sulamıyorum tabii ki. E, yeni diktiğim için e, bir müddet bekleyeceğim. E, ama yağmur yağarsa birkaç gün sonra belki yağmurun altında biraz bırakabilirim yağmur suyu almaları için. Videomun altına ufak bir beğeni ve ufak bir yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, sevgiler gönderiyorum. Bol çiçekli günleriniz olsun, sağlıklı günleriniz olsun, hoşça vakitleriniz olsun. İyi akşamlar.